Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde. Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde. Suskunduk ve bekledik, yaşandı, seyrettik, sonunda yeter dedik. Bir daha susmayana dek
Cumhuriyetimizin kurucusu, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi Zübeyde Anamızın nezdinde tüm dünyadaki kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Tabii hayatım. Bu arada senin de Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim, sağ ol. Ben de e, geleceğimizin kadınların elinde olduğuna inanıyorum ve Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum.